Vay be. Sanat eseri ha. Sanat sanat. Reklamla sanat yapıldığını hiç görmemiştim. Siz görmüş müydünüz? Şuna bakın. Resmen kadının hayatı tepe taklak olmuş. İğrenç bir espri değil mi? Güzel. Hoşunuza gitmemesine sevindim. Bugün yine ben, Trollface, hurdalık macerası. Hurdalıktan bir şeyler alma, tamir edip adamları kazıklama ve bunları çok güzel, normal ve onurlu bir davranışmış gibi yapma ve bugünü güzel kutlama günü. <laughs> Ne diyorum lan ben? Bu cümleyi nereye bağlayacağım hiçbir fikrim yok. Yani bugün güzel bir günle karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki bölüm bir polis arabası sattık. Evet evet polis arabası. Lakin normal bir polis arabası değildi. Nasıl bir arabaydı o zaman Trollface diyorsanız sağ üst köşeye bakın. <laughs> Oradan bir önceki bölümü izleyin. Gayet keyifliydi. Bakın arkadaşlar, paramızı göstermek istiyorum. Zira her şeyden önce paramız çok... Hangisindeydi ya? Bunda mıydı? Öğren artık lan şunu. Delireceğim. Hah, burada. Arkadaşlar yüz kırk sekiz milyon dokuz yüz otuz bir bin sekiz yüz on beş dolar sıfır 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 sent. Bu arada gördüğünüz gibi harcamaların hepsi Los Santos Customs. Yani Los Santos Gümrük Dairesi. <laughs> Şaka şaka. İğrenç bir espri oldu. Hepsi modifiye dükkanı. Bugün gördüğünüz gibi geldik yine hurdalığa. İnternete bir girdim. Sabahın köründe bizim hurdacı dayı bir araba yüklemiş. Arabayı tahmin edemezsiniz. Edemezsiniz, mümkün değil. Gerçi niye edemeyesiniz ki, ben başta yazıyorum zaten. Video nerede dakikası fail. İki dakika dur bakayım Kartallı teyze. Eyvallah. Kartalın büyüyünce inşallah Şahin olur. Hadi bakayım. Şimdi buraya almaya geldiğimiz araba efsane bir T altmış askeri tank dememi bekliyorsunuz ama hala videoya beğeni atmıyorsunuz. Size dedim ki yüksek bir beğeni. Siz hala beğenmiyorsunuz. Neden beğenmiyorsunuz? Bu tankı istemiyor musunuz? Bakın adam satmak için bana bekleyip duruyor. Adam nerede? Babamı soruyorsun galiba abi. Babam gitti ya. Nereye gitti? Dedemden kalma Anzaklar döneminden güzel bir ev varmış da abi, onu tamir ettirmeye. Bunun dedesi de Anzak hükümetini soymuş mu ne yapmış anlamadım ki. Her şey bunda lan. Anzak hükümeti olmuş oğlum adam. Tankı bile var. Daha ne olacak ki? Neyse eyvallah. Bizim acaba hurdalıktaki adam nerede? Oo. Nice car. Hmm. Güzel araba. Bu nasıl ayakta duruyor lan? Ben bunu hep görüyorum ama anlamıyorum. Bir dakika.
Durabilir mi? Bence duramaz. Fizik kurallarına aykırı. İlginç. Ah. Selam dayı. Merhaba. Ben geldim yine. Hele hoş gelmişsin troll kardeşlik. Nasıl gider lan e? İşler nasıl? Karnın doyur mu? Allah'a şükür ya. yüz kırk üç milyonla işte geçinmeye çalışıyoruz. Kıt kanaat ucu ucuna ay sonu gelmiyor. Gelmez kardeş gelmez. Para yetmiyor yetmiyor. Sorma vallahi yüz kırk üç milyon yani ya bilmiyorum bir insan yüz kırk üç milyona nasıl geçinir bir ayda. Doğru doğru yüz kırk üç az yani. yüz kırk üç dolar para mı lan? Ulan milyon milyon. <clears throat> Değil işte ama ne yaparsın, karın doyuruyoruz, ne yapalım. Araba nerede? Burası tamamdır canım. Gel troll kardeş, takip et beni. Bu seferki araba efsane troll kardeş. Niye dersin? Niye? Harbi dedin mi lan? <laughs> Troll kardeş. Bu seferki araba gerçekten efsane. Zira kendisi çok ünlü, lakin ismini veremeyeceğim bir mankene ait araba. Kadın bunu almış, lakin araba kullanmayı bilmiyor. Ehliyeti falan yok. Gidiyor bunu direkten direğe vuruyor. Sonra F B I peşine düşüyor. Sağa çekmiyor bu kadın. Kafası biraz uçuk. Çekmiş işte anlayacağın şeyleri. Ondan sonra gidiyor direğe vuruyor vuruyor kardeşim, şehir malına zarar veriyor falan. Sonra mahkemelik oluyor. E diyorlar madem manken, e tamam biz bunu affedelim. Ondan sonra da arabayı bana getiriyorlar işte. Bu ne saçma bir hikaye lan. Niye affetsinler manken diye. Yalnız Allah affetsin. Yani şu arabayı şu hale getiren bir kadınla evlendiğimi düşünemiyorum. E düşünme. Sen daha karnını zor doyurursun. Evlenip ne yapacaksın lan nömizsiz. Ulan bankadaki parayla yeni ülke kurulur. <clears throat> Doğru işte, bizimki de hayal. Kaça veriyorsun? Troll kardeş. Bu araba Porsche'nin ürettiği en manyak arabalardan birisi. dokuz yüz on sekiz Spider. Yok spoiler. Spider'dır ya o. Ya ben anlamam işte, Spider mıdır, Spiderman midir? Kardeş bu araba için çok efsane şeyler söylüyorlar. Biliyorum kötü durumdadır. Biliyorum senin de paran yok. Açsın. O yüzden sana elli bir milyona falan bırakırım. Namussuza bak. Açsın diyor bir de. Ulan aç adam elli bir milyon ne gezer? Hmm. kırk dokuz yapsak? Niye? Ne bileyim, pazarlık yapmadan alınca kendimi geri zekalı gibi hissediyorum. E o bana da oluyor ya valla. Markette böyle hani kasiyerle falan böyle didişiyorum. Ya diyorum şu peyniri ver işte işte on yedi doksana falan vermiyor. Ulan Allah belanı versin, elli milyon araba satıyorsun, peynirin peşinde misin? Herkes ekmeğinde kardeş, ne yapacaksın? kırk dokuz. Yine aynısı gibi. Arabayı tamir ettirince paramı alırım. Eyvallah, merak etme. Ben de tamir ettirince paranı veririm.
Yalnız o nasıl bir direkse, yani direkt çarpmış direğe. Bu nedir oğlum? Sanırım buradan aldığımız en döküntü araba olabilir. Değil mi? Ama arka tampon sağlam. İyi iyi. Arkası sağlammış. Hey yav, vallahi arkası çok sağlam. Zaten o yüzden ünlü olmuş. Lan arabayı diyorum. Hi, onun da sağlamdır tabi. Tövbe estağfurullah, manyak mıdır nedir? Çalışıyor mu bir bakacağım. Anahtarlar üstünde mi? Yer zaman. İyi o zaman. Vay, kapı açışa bak lan. <laughs> Kapı açış bile değişik. Oo. Allah, ne oluyor lan? Güzel. Lan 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 ka- kapak kalkıyor dayı, bir bant mant bir şey at şuna. Olmaz. Bant orijinalliğini bozar. Aman bozulacak sanki bir tek orijinalliği kalmış. Ulan oğlum, ben bu kapakla bu arabayı nasıl süreceğim? Bu da bize kapak oldu resmen. Allah kahretsin. Görevimiz basit. Fırlamadan bunu modifiyeciye götürmek. Sizce yapabilecek miyiz? Hepsi reklamlardan değil, girişten sonra. Gerçi belli olmaz. Belki burada bir reklam da girebilir. Lan girsin hadi. Sonra da giriş gelsin. Nerede reklam geleceğini söylüyorum. Ne kadar da iyi biriyim değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Trollface'e hurdalıktan araba alıp onu tamir ettirip ondan sonra köşeyi dönme modlarına devam ediyoruz. Evet, şaşırdınız mı? Böyle bir serim var. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bir mankenin, bir modelin arabasını aldık. Lakin kadın arabayı maalesef mahvetmiş. Aman Trollface sakın uçmasın orası, sakın. Sakın. Koru orayı, güzel. Gördüğünüz gibi araba fena dağınık. Arkadaşlar bu zamana kadar ki aldığımız en hasarlı lakin en manyak arabalardan biri. Ve gördüğünüz gibi tamirciye gidiyoruz. İşlemi biliyorsunuz zaten. Arabayı yaptıracağız. Parasını vereceğiz. Sonra internete koyacağız. Satacağız ve yolumuza bakacağız. Bakalım arabayı nasıl bir şey yaptıracağız. Aman aman uçmasın kapak. Hadi başlayalım. Oğlum bunu içeriden sürmesi çok sakat ya. Çok... Oo, oo. İşine bak Trollface. Allah'ım. Yemin ediyorum kaza yapacağım ya. Kapaktan falan değil. Şuradaki kapaktan. Reklamların maşallah var bugün. Hep de önüme inadına geliyor. Şunu şuradan sollayabilirsin. Aman. Sürttürme, kapak uçar. Ne yapıyorsun oğlum? Sinyaller çalışıyor mu? Bakayım. Aa evet. Bakın dikkatli bakarsanız şirinleri bile görebilirsiniz. Çalışıyor. Güzel. Lan oğlum çıkmışsın külüstürle diyene bak. Arabaya bakın arabaya. Arabanın ağı gitmiş, bağı kalmış lan. Oğlum bu tekerler falan bunun mu? Jantlar daha doğrusu. Hiç uymuyormuş gibi ama değil mi? Allah Allah. Hayatımda ilk defa bu kadar dağınık bir Porsche görüyorum. Yalnız spoiler çalışıyor. Onu fark ettiniz mi? Bakın.
Bu arada araba birinci vitesten yukarı gitmiyor. Maalesef. Nedir sıkıntısı anlayamadım. Böyle bir tekliye tekliye gidiyor. Sanırım bizim dayı çözer. Oğlum kapak kopmayacak değil mi? Vallahi. <laughs> Gel sen de gel gel. Tamirlik iş çıktı. Vallahi kopacak gibi duruyor ama. Hadi bakalım. İnşallah kopmaz. En çok burada korkuyorum. Burada gazı birazcık az basalım. Zira malum. Birazcık eğim var ya. Öndeki kapak koptu kopacak. Abi ne olur koparma beni diye yalvarıyor. Ve geldik. Haydi bakalım. Oo, Porsche mu lan? O Porsche değil, Şorp galiba. Çakması. Selam. Merhaba Çinli. Nasıl gidiyor işler? Ha? Bak gördün mü? Sana ne getirdim? Oğlum benim kıymetimi bil lan. Asıl sen benim kıymetimi bil. Bütün işi yapan benim. O da doğru. Ben genelde resmen beleşe yaptırıyorum, şuna bakın. Sen ne yap biliyor musun bak. Sen bize ne yap biliyor musun? Buna bir zırh ekle. Sen ondan sonra buna fren ekle. Bu basic özellikleri aradan çıkartalım. Şimdi en önemli kısım. Front bumpers. Yani önlükler. Karbon mu? Yok, underground. <laughs> Ulan. Bu espriye gülmemek için kendimi zor tuttum. Rear rumpers'ta neler var? Bumpers pardon. Bu kadar mı? Ben daha büyük bir şey bekliyordum ama. Chassis'te neler var? Ha bir dakika. Oraya karbon yapabiliyorsun. Koltukları da karbon yapabiliyorsun. Ha. İçeri komple karbon olsun ya. Motoru dördüncü seviye klasik. Bir güncelle. Zaten gitmiyor. Hood'da neler var? Ha bir dakika, arkayı değiştiriyormuş. Niye Hood diyor o zaman? Allah Allah. Oğlum bunu kim böyle ne yapsın lan? Bunu böyle süren var mı? Ha gerçi ben Lamborghini'leri falan böyle gördüm. Arkasını açık bırakıyorlar. Sanırım iki tane turbo mu ne takıyorlarmış değil mi? Evet yapıyoruz. İstiyorsan yapayım. Yok yok kalsın. Ben arabayı malum görselliğiyle satıyorum. Kornayı değiştirmeye gerek yok. O yüzden hiç o işlere bulaşmayalım. Neonları sen yine tak. Ben arabanın ne renk olduğuna karar verdikten sonra renge döneceğim deyip asla dönmüyorum. Şu plakayı siyah yap. Zira yakışır. Respray vakti. Livery mi? Ben bunları istemiyorum. Bunları boyayamıyor muyuz? Neyi? Arabayı mı? Boyarız. Ama dışarıda. Olsun. Olur. Dışarıda boyarız. Bu da sonraya kaldı lan. Çatı. Bu açılabiliyor mu? Convertible değil galiba bu.
Şu ne? Bir dakika, aldım mı lan? Aldım valla. Karbon olmasın ya, yok. Karbon saçma görünür. İyisini almışım. Bir de isimleri yazsaymış daha iyi olurmuştu. Ha bir dakika, spoiler. Bu bizimki otomatik. Bence otomatik daha iyi. Başka bir şey almamıza gerek yok. Suspension. Elbette ki. Arabaya bir de transmission takalım. Şanzıman. Turbo elbette ki. Turbo bazen arabanın hızını indiriyor. Siz ona aldanmayın. Öyle bir şey yok aslında. Hah, tekerler. Ya bunun kendi tekerleri yok mu? Hah. Oh, Porsche tekerleri oğlum, tamam işte ben bunu arıyorum lan. Ya baktım baktım göremedim. Güzel. Şimdi şu tire smoke'u da şöyle pembe yapalım. Ve tatlı tatlı görünsün. Camları limo cam yapıp karartalım. Ve geriye tek bir şey kaldı. O da arabayı boyamak. Onun için dışarıdasın evlat. Bu espriyi yapmak zorunda mıydın? Sanırım. Vay. Canavarımızın bir tek boyası eksik. Ne vereyim abime? Vallahi ne bileyim. Krom nasıl? Uf, her şeye gidiyorsun ama. Lan direkt krom yapasım geldi, yemin ediyorum. Tek tıkta alıp gitsek mi? Bu arabaya krom yakışır. Biliyorum biraz groca görünüyor. Grommuşum gibi ama hani groymuşum orada espri hani. Hani. Tamam, siz benim esprilerime takılmayın. Lakin bu olsun. Ücret? Sen yabancı değilsin. Sonra hallederiz hallederiz. Ben senden sonra bir elli, altmış, yetmiş, yüz yirmi bin falan alırım. Maşallah. Ürün yelpazesi bu kadar geniş bir modifiyeci ilk defa görüyorum. Lakin sen şaka... <laughs> Oğlum adam bile yürüdü lan. Duydunuz mu ne dedi? Duymadıysanız ben çevirmişimdir. Duyduysanız da çevirmişimdir. Vay. Ya lan oğlum ne yapıyorsun? Gerçi ben ne yapıyorum? Senin şeridine niye geçtiysem. Yavrum vay. Ne zamandır krom yapacağız diyorduk. Arkadaşlar. Memur bey nasıl bakıyor bakın. Ulan biz o kadar çalışıyoruz buna binemiyoruz he. Olur öyle. Ben de binemiyorum. O kadar param var bende bile yok. Yalnız ne karizmatik oldu. Değil mi? Şöyle güzel bir kamera açısı var mı? Bir dakika. Kamera. Ha. Şu karizmaya bir bakın. Vay. Vay.
Vay. Oğlum çok süper oldu lan. Bu kim bilir kaç yapıyordur var ya. İçeriden görüntüsüne bakın. Bu arada emniyet kemeri takmamışım. Ne kadar müthiş bir vatandaşım. Oğlum şu iç kaliteye bakın. Kur'an çarpsın bu zamana kadar bindiğim en iyi arabanın içi. Yani araba içi olarak en iyi araba. Şuna bir bakar mısınız? Oğlum ne kadar H D lan. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Bu tamirci dayı diliyle mi yalıyordur nedir? Bu arabayı yapıyor. Iy, İğrenç bir durum ama baksanıza şunun güzelliğine. Hey yavrum hey. Harbiden yakışıklı oldun, aman aman. Ters yoldayım biliyorum. Lakin ters yapmayın. Koşun memur bey koşun. Koşun, olay çıktı. <laughs> Ters yapmayın oğlum, durun. Porsche sonuçta bu. Ben şöyle geçeyim. Malum. Geleceğin son yer havaalanı. Aç kapıyı güvenlik. P U B G'deki adam sen nereye koşuyorsun? He? P U B G mi var oğlum? Nereye gidiyorsun? Kapıyı aç. <laughs> Gidiyor lan. Manyak. E ne yapayım abi? Yılda bir aksiyon çıkıyor. Ben de koşayım dedim. Sen de doğrusun. G T A P U B G gibi değil. Aksiyon pek çıkmıyor biliyor musun? Şaka lan, istesem şu an seni ezer geçerim. Acayip de aksiyon olur. Garibandan ne istiyorsak. Speed limit kaçmış? Okunuyor mu? B. <laughs> B. B. Nasıl beş lan? Oğlum saçmalama, ben gaza basar basmaz onu geçiyorum oğlum. Bu polis nereye gidiyor bu arada? Memur bey. <laughs> Köyün delisi gaming. Ne yapıyorsun oğlum sen? Şöyle geçelim. Ve arabayı bir deneyelim arkadaşlar. Klasik pistimiz. Biliyorsunuz. Şöyle bakın bakın. Woohoo! Sen nesin be? Vay be. Hazırsanız uçalım. Hadi bakalım. Göster gücünü. Bu seferki turbosuz. Zira arabanın ham gücünü merak ediyorum. Hadi oğlum. Hadi. A- hadi. üç yüz mü? Maksimum üç yüz mü? Gerçekten mi? Ama turbo basmadım değil mi? Turboyla rahat beş yüzü var. Ay'a bakın, nereye gidiyorsun ay? Takılıyoruz öyle falan. <laughs> Rahatta bak. Oğlum acayip bir şey oldu lan. Yemin ediyorum var ya. Buna düşmeyen de. Ne bileyim. Hani oğlum karardı yalnız. Ben fotoğraf çekemedim. Hani <laughs> aydan yardım dileniyorum. Bana ne yeğenim çekeydin diye diye uzaklaştı lan. Şöyle bir karanlıkta alalım. Sonuçta arkadaşlar yanıltıcı fotoğraf koymuyoruz değil mi? Araba malum. Malzeme belli. Porsche'un logosu görünüyor mu? Görünüyor.
Önemli olan bu. Oğlum yalnız gece ne kadar şekil lan. Yemin ediyorum var ya, ilanlarda şöyle bir araba görsem ben bakmadan alırım. Yemin ediyorum. Bunları hemen seri bir şekilde yüklememiz lazım. Seri. Ben eminim düşecek. Allah rızası için bekleyin. Merhabalar. Ben çok ünlü bir mankenim. Geçenlerde benim böyle bir arabam vardı. Kaza geçirdim ve tekrardan o arabadan almak istiyorum. Çünkü param çok. Ee, acaba sizin arabanız sıfır mı? Evet, sıfır. Neredeyse baştan yaptık. Ha, o zaman ben alayım. Ne kadar? Kilosu on yedi buçuk. Bu ne biçim soru lan? Arabanın fiyatı yüz yetmiş bir milyon sıfır yirmi yedi bin otuz bir kuruş. Onu da niye diye sormayın. Öyle içimden geçti. Ha tamam, o zaman ucuzmuş. O otuz bir kuruş olmasaydı ikna olmazdım. Aldım. Kaporanızı gönderdim. Buyurun yüz milyon.
Zbank.
Kalanını da sonra vereceğim. Bu kadın bir şey yanlış anlamış.
Zbank.
Oğlum kapora bütün para değil lan. Aa, sattık. Üstelik sanırsam arabanın eski sahibine arabayı yaptırıp geri sattık. Bu, bu zamana kadar ki en iyi Trollface hurdalık bölümüydü. Aksini iddia eden diğer bölümleri izlememiştir ki o da bizi üzer. Gördünüz mü? Oğlum sattık resmen lan. yüz yetmiş milyon dolares. Hem de canlı. Oğlum jantlara bakın. <gasps> Arabanın karizmasına kim hasta kalmaz ki? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun da sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bu bölümden acayip eğlendim. Özellikle de arabanın sahibine tekrardan arabayı itelediğimiz kısma bayıldım. Siz hangi kısmı sevdiniz yorumlara yazın. Bu benim sanırım bu serilerde sorduğum en garip soru oldu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla. Olur canım, jantsız da satarız. Pardon, lastiksiz. Yorumlarınızla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hem bakın daha iyi sıfır çekiyor. Şaka bir yana durun oğlum, arabayı tamir edelim lan. Böyle kadına verilmez değil mi? Hah. <laughs> Güzel oldu. Hoşçakalın. Bana hiç avlama Terminator. Ben senin abinim diyorum. Ben işemem öyle yerlere. Ha sen işemezsin ben işerim öyle mi? Sen temizsin ben pisim. Kaos. Bak oğlum ısırırım. Isırır mısın? Sen kimi ısırıyormuşsun bakayım? Ha? Terminator efendi. Kimi ısırıyor? Oğlum.
Terminator? Oyunun azizliği, takılma. Sen kim ısırıyorsun? Ha, Terminator. Sen var ya, acayip dayaklıksın oğlum. Bir yavrun kadar olamadın. Yavrun kadar Terminator. Aniyam. İşte bile lan, asıl sen olamadın. O kadar amca amca diye geziyorsun. Her yere işiyorsun. Sonra üstüme yıkıyorsun kaos. Isırırım seni. Kalk lan. Aniyam kızdı valla. Gelme. Gelme ısırırım. Bak ben arena dövüşçüsüyüm. Gelme. Gelme diyorum lan. Aniyam. Git lan. Git, fena ısırıyor. Allah Allah. Ben, ben hep buraya işedim, tamam mı? Gelme diyorum sana. Aniyam ısırıyor. Ah. Sen var ya Terminator. Sen çok... Terminator. Şuraya bak. Isırma la. Aniya. A abiciğim.